Evet arkadaşlar, bugün Roblox scibide tualet oyununda e, kutu açılımı videosu yapacağım. Gördüğünüz gibi bir sürü şeylerim var. Ya bu adam da bana trade atıp duruyor. E, acaba bunların hepsine crate vererek alabilirim. Ben aslında buradaki bütün crate'lerimi şu, şu üstteki bütün crate'lerden bundan alabilirim de alsam kullanmam. Bu yüzden kapatıyorum. Ve şimdi şans basık şuradaki kutulardan açacağım. Şans ha. Umarım en azından Red Laser veya veya bir, bir ihtimalde o Old Godly çıkar. Hiç bilmiyorum. Açıyorum. Hiçbir şey. Basic ama silemedim. Basic'leri sil. Bunu mu sil? Ya silme tuşu çalışmadı. Sadece legendary'leri tutacağım da. <laughs> Mythic legendary bile çıkmazsa yani. Epic çıkıyor ya sadece. Gerçi bu epic. Epic güzel bir epic kalsın. Ya param yirmi bine düştü bile. Yuh. Ama oyun ya. Böyle olmaz. Ki. Ya daha bir tane legendary çıkmadı. dört K para harcadım. beş K. Legendary çıkmadı daha daha. Hiçbir şey çıkmıyor. Battık vallahi billahi. Vallahi battım. Battım. En azından bir legendary ver. Lan en azından bir legendary verir insan. En azından bir legendary be. En azından bir legendary ver. Eğer ki bir tane bile legendary çıkmazsa bu oyunu gerçekten bırakırım ama. En azından bir legendary bak. E oyun. En azından bir tane legendary ver. He. Sonunda bir tane legendary çıktı ya. En sonunda valla. Bunun da işmesine daha çok var. Ya uf, oyun benimle dalga mı geçiyor acaba? Lan en azından bir mitik ya. O kadar para harcadım. İkinci legendary, dört legendary olursa mitik çıkacak. Bunu biliyorum. Ama eğer ki üç legendary çıkarsa kötü olur. Ya kaç tane epic verdim ben oyun? Bir tane ya bir tane daha legendary. Hadi be mitik. Mitik. Bak mitik. Mitik, mitik. Mitik. Yani neden mitik vermiyorsun oyun? Son üç K param kaldı zaten. Ha, Kafayı yiyeceğim. Bak mitik ver. Ya mitik ver diye. Dedi ki legendary veriyor oyun. Bu da son. Bu da son açıyorum. Hiçbir şey çıkmadı. Son iki tane kaldı. Hiçbir şey. Yine açıyorum. Hiçbir şey. Kaç tane epim oldu şu? Ne kadar epik çıkmış ki bakamıyorum. Ne kadar epik çıktı ki acaba? Oo, kaç tane? Ben ben bunu silmeyi unutmuşum. Bazıları silinmemiş. Şimdi bunları siliyorum. Ama hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir şey çıkmadı ya. Epiklerden de biraz sileyim. Buradan en az bir, bir, bir K falan para gelir. Gerçi epikleri tutacağım ya. Bu e, ek, epikleri. Adam bir anda <laughs> düşünsene adam orada yanımda Goldie çıkartıyormuş. Şöyle şansımı basmışken bir de o kadar fazla trade atıyorlar ki. Ben ne yaptım? Sadece o kadardan sadece yüz seksen do- dolar mı oldu ya? Onu bırakacağım ya vallahi. Şunu da sil. yirmi beş dolar. Son bir kere daha. Ya. Ben yalnız bu arada sadece şunu mu açacağım? Aç. Hadi la. Bundan bir mitik bir şey ver be. Ya şu ağzım. <laughs> Şu ağzım yüzümden hepsi. Şu ağzım yüzümden. Açtım, bu nereye gitti? Hadi hadi. Ya. Bunu bırakacağım ama ya. Çıkma oranına bak ya. Bak bak ne olur çık. En azından mitik. Bak en azından mitik. Ya her bu kutulardan açtığımda otuz gem otuz gem gidiyor. Açmayacağım. Açmak istemiyorum. Ya sen, sen orada bir mitik vermedin, bir de şurada bir mitik ver en azından. Millet, millet her, her on k parada mitik çıkartır. Tır. Ben bu kadar fazla şey açtım, mitik çıkartamadım ya. Ya var T V Man benim ne işime yarayacak ya? O kadar fazla crate açtım, bir şey vermiyor ya. Ya oyun. At gitsin. Hadi ya bari bundan. Yok. Bu oyun hiçbir şey vermedi. Bu oyun hi hi hiç neden vereyim ki diyor. Bu oyun valla neden vereyim ki diyor. Al bari şu crate'leri tradeleyeceğim en azından. En azından şu crate'leri açmayacağım ya.
Uf, bu kadar kötü bir teklif görmedim ya. Gerçekten bu kadar kötü bir teklif ben hiç görmedim. Ne yazıyor bir de? Bu kadar kötü bir teklif olamaz ya. Ha, kafayı yiyeceğim. Bu teklifi kabul etmeyeceğim. Zaten bununla mı? Eventi bitecek yakında. Bu yüzden herkes bunu almaya çalışacak. Bu yüzden vermiyorum bunu da. Ve bu videoyu da burada kapatıyorum.